Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis domates sosuyla tam ölçü, tam tutan bulgur köftesi tarifiyle geldim. Hemen yapımına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine bir su bardağı ince bulgurumuzu ekledik. Üzerine bir su bardağı kaynar suyumuzu da döktükten sonra şöyle bir karıştıralım ve daha sonra yaklaşık 10-15 dakika bekletmeye alalım bulgurumuzun iyice şişip suyunu çekmesi için. Üzerini streç filmle kapatalım ve dediğim gibi yaklaşık 10-15 dakika bekletelim. Daha sonra diğer malzemelerle devam edeceğiz. Evet, önce bir karıştıralım. Şişen bulgurlarımızı şöyle kaşık yardımıyla bir karıştıralım. Daha sonra diğer malzemelerimizi eklemeye başlayalım. Evet, 3 yemek kaşığı irmik, 2 yemek kaşığı un, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı da pul biber ekliyoruz. Eğer acı seviyorsanız pul biberi artırabilirsiniz. Şöyle elimle bir karıştırıyorum. Burada kontrol ediyorum soğuk mu diye bulgurum. Çünkü yumurta ilave edeceğim yumurtamın pişmemesi için. Bir adet de en son yumurtamızı ilave ediyoruz ve daha güzel karıştırmak için yaklaşık 4-5 yemek kaşığı da soğuk su ilave ettikten sonra karıştırmaya başlayalım. Evet, eğer cıvık olduysa bulgur köfteniz biraz un ilave edebilirsiniz. Eğer katı olduysa da biraz sıcak su, birkaç yemek kaşığı sıcak su ilave edebilirsiniz. Ama bu ölçüler tam videoda gördüğünüz ölçülerle hiçbir ekleme yapmadım. Gayet güzel tuttu. Şimdi ellerimizi güzelce temizledik. Küçük küçük misket büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Un serpilmiş tabağımıza bu parçaları ekleyelim ki birbirine yapışmasın. Yemeklerinizin yanına 5 çayına kolayca yapabileceğiniz harika doyurucu bir salata tarifi oldu. Evde yeşilliğiniz yoksa da çok rahat bulgurla bu tarifi yapabilirsiniz. Çok da lezzetli, et yerine geçecek, kıyma yerine geçecek bir köfte tarifi oldu.
Evet, güzelce hemen şekil alıyor zaten, çok uğraştırmıyor. Hemen yuvarlayıp unlu tabağımın içerisine ekliyorum. Eğer videomu izliyorsanız yepyeni tariflerim yolda. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup yeni tariflerimden haberdar olun. Eğer videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Evet, gördüğünüz gibi ben bulgurları yuvarladım. Köftelerimi yuvarladım ve bitirmek üzereyim. Bir taraftan bitmek üzereyken de hemen suyumu koydum tencereme. Öncelik olarak haşlayacağım köftelerimi. Biraz tuz ilave ediyorum tencereme ve yuvarladığım köfteleri hemen içerisine döküyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey, köftelerinizi acele edip hemen almayın, haşlanırken güzel yumuşacık bir hale gelsin. O yüzden ara ara kontrol edebilirsiniz köftelerinizi çatalla. Evet, bir tarafta köftelerim pişerken biz de hemen diğer tarafta domates sosumuzu yapmaya başlayalım. Uygun bir teflon tencerenin içerisine biraz sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı salça, 2 diş sarımsağımı şöyle kokusu çıkana kadar karıştıracağım. Domates salçasının ve sarımsağın kokusunun çıkması için. Burada baharatlar ekleyebilirsiniz. Karabiber, kekik, pul biber ekleyebilirsiniz. Hemen rendelenmiş domatesimi de ilave ediyorum. 2 adet domatesim var. Yine domatesimin özdeşleşip çiğ kokusunun gitmesi için biraz kaynatacağım ve haşlanan köftelerimi içerisine dökeceğim. Biraz da köftelerimle birlikte domates sosumu kaynattıktan sonra servise hazır hale gelecek. Gerçekten çok pratik, çabukça yapabileceksiniz. Evdeki 7'den 70'e herkesin de çok severek yiyeceği bir tarif oldu. Evet, şöyle güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi burada tek dikkat etmeniz gereken köftelerinizin iyi pişmiş olmasına dikkat edin. Çok sert olmasın. Güzelce kaynayan kıvam alan domates sosumun içine haşlanan köftelerimi de ekliyorum. Dilerseniz yoğurt üzerine sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz ama ben böyle tercih etmedim. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.